Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimizde karam pasta var. Haydi tarifine geçelim. Kekimiz için iki yumurtanın içine bir çay bardağı şekerimizi katıp çırpalım. bir çay bardağı sütümüzü ilave edelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Çırpmaya devam edelim. Sıvıların hepsini karıştırdıktan sonra bir çay bardağı un, bir yemek kaşığı kakao, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı vanilya ilave edip tekrar çırpalım. yüz seksen derecelik fırında pişirelim. Kekimiz on beş dakikada pişti. Ara katmanı için yüz gram kremayı ısıttım. İçine seksen gram bitter çikolata katalım. Kısık ateşte eriyen çikolatamızı pastamızın üzerine gezdirelim. Güzelce yaydıktan sonra soğumasını bekleyelim. Üzeri için yüz gram ısıtılmış kremaya yüz yirmi gram sütlü çikolata katıp kısık ateşte eritelim. Sütlü çikolatamız da eridi, üzerine dökelim. Soğuduktan sonra servis edelim. Kekimizi servis edebiliriz.
Kekimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın lütfen.